Ev sahibi kiracı tartışması. Ev yangın, evde yangın çıkıyor. Sebebi ne? dokuz yüz liralık kira iki bin lira yapılıyor. Ev sahibi böyle istiyor. Kiracı kabul etmiyor. Sonrasında bir imza tartışması, imza dolandırılıcı mı diyelim artık ona. Kiracı kumpasa düşüyor ve orada sinirler kopuyor.
Sigorta diye tahliye belgesi imzalattı, çılgına dönen kiracı ev sahibinin evini yakmaya kalktı. Sultangazi İsmet Paşa Mahallesi'nde ev sahibiyle kiracı zam nedeniyle tartıştı. İddiaya göre ev sahibi kirayı dokuz yüz T L'den iki bin T L'ye çıkarmak istedi.
Polisler geldi e, adliye şeyinde, icra memuru artık. Da çocuk konuşuyordu. Dedi cuma önümüzdeki cumaya kadar çıkacağız işte evden. İki, se- iki sefer e, cam kırdılar. Akşam beş altı gibi, beş buçuk altı gibi.
Kiracı zammın çok olduğunu belirterek kabul etmedi. Ev sahibi kira fiyatını artıramayınca bu kez de deprem sigortası adı altında tahliye kağıdı imzalattı. Süreci yargıya taşıyarak kiracısı için tahliye kararı aldırttı. Evdeki eşyalar boşaltıldı.
Kiracı buraya gelip gidiyordu. Ee, iyi bir insan yani, öyle bir kötü bir insan değildi yani. Evine, kendi evine kimsenin malına zarar vermez.
Bir nevi dolandırılan ve intikam almak isteyen kiracı ev sahibinin oturduğu dairenin önüne gitti. Daire önündeki ayakkabılara benzin dökerek ateşe verdi. İhbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangını söndürürken polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Facia ucuz atlatılırken ev sahibinin kiracıdan şikayetçi olduğu öğrenildi.
Allah ev sahibine de, ev sahiplerine de, kiracılara da sabır versin böyle bir dönemde.